Arkadaşlar, herkese selamlar. Bu dersimizde function component üzerinde state kullanımını göreceğiz. Yani artık hook'lara geçiş yapıyoruz. Bu arada herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar dilerim. Bu tatil gününde bir boşluk yakalayıp video çekmek istedim. Hızlı bir şekilde hemen derslere geçiş yapalım isterseniz. Şimdi bu dersimizde hook'ları göreceğiz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz state işlemlerini yapabilmek için hep class component kullanmıştık. Yani sınıf tabanlı bileşenlerimizi. React 16.8 sürümünde gelen hook'lar function bileşenlerde state kullanmamıza olanak sağlıyor. Aslında sadece state değil, sınıf üzerinde yapabildiğimiz diğer işlemleri de burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa bir örnekle bunu pekiştirelim. Buradaki hook'larımızı nasıl kullanıyoruz, state'imizi nasıl kullanıyoruz? Bu dersimizde onu görelim. Burada benim homepage diye bir function component'im var. Dilerseniz bunun altında çalışmayalım. Biz burada bir counter dosyası oluşturalım ve komponentimizin altına gelip bu counter JS'i oluşturalım. Burada bir RFC açıyorum, kaydediyorum. Homepage'in altına gelip bu counter'ı import ediyorum. Tamam, benim artık homepage'in altında işim kalmadı. Şimdi artık bu counter dosyasının altına geliyorum. Tasarımımızı oluşturalım. Ne gibi bir örnek yapacağız? Örneğin benim burada bir paragrafım olacak. Bu paragrafımda butona 3 times tıklandı şeklinde yazacak. Ardından bir butonum olacak. Bu butonda click yazacak. Bu click'e tıklandığında da şuradaki değeri dinamikleştireceğiz biz. Burada function component'in içerisindeki state kullanımıyla. Bu şekilde kaydediyorum ve function component'teki state kullanımına geçiyorum. Hemen buraya gelip bir const oluşturuyorum. Bu arada class'taki gibi constructor oluşturmama gerek yok. Çünkü zaten class dönüşürken function'a dönüşüyor. Ardından o şekilde render ediliyordu React tarafında. Burada const deyip bir köşeli parantez açıyorum birinci olarak ve count deyip virgül atıp set count diyorum. Sintaksı bu şekilde kullanılıyor hook'ların ve başlangıç değeri için de biz use state diye bir kavram kullanıyoruz. Tabi bunu eklememiz gerekiyor. Eklemeden önce biz burada içerisine bir değer yazmamız gerekiyor. Bu değer de aslında count'un ilk değeri olmuş oluyor. Gelip buraya 0 yazabiliriz. Butona başlangıçta 0 kere tıklanmış olması gerekiyor. Kaydediyorum ve bunu ben import ediyorum yukarıya gidip. Bu şekilde import ettim. Ardından ben bunu nasıl kullanacağım? Buraya gelip count yazarak buradaki değişkeni kullanabilirim. Şimdi hemen tarayıcıdan isterseniz bir bakalım şu ana kadar. Bakın, 0 times tıklandı diyor. Tıkladığımda da herhangi bir işlem olmuyor şu anda. Neden? Çünkü ben burada butona bir on click işlemi vermedim. Fark ettiyseniz bir diğer fark da aslında buradaki this keyword'ünü kullanmadım. Çünkü o class komponentlerde gelen bir keyword'tü. Burada kullanmama gerek yok.
Peki on click işlemini nasıl yapacağım? Buraya yine on click yazacağım. İkinci parametresini kullanıyorum buradaki değerin. Set count'un içerisine count'u 1 arttır şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Yapmam gerekenler, yapacaklarım tamamen bu şekilde. Kaydettikten sonra sayfada bir bakalım. Bu arada burada arrow fonksiyon kullanmam gerekiyordu. Bu şekilde yazdım. Hemen geldim. Şimdi test ediyoruz. Bakın, tıkladığımda burası her seferinde artıyor. Bu dersimizde gördüğünüz gibi hook'ları öğrendik. Hook'larda, yani function komponentlerde state kullanımını gördük. UseState fonksiyonuyla bunları sağlıyoruz ve burada set count'la da gördüğünüz gibi count değerini arttırdık. Kısa bir ders oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.